Şimdi birinci kitabın birinci dersi. Evet, birinci derste seçilen kelimelere bir bakın. Bakalım Türkçe'de bunlar var mı yok mu? Birinci kelime el-validu. Biz bunun daha çok validesini kullanırız. Validetun, bakın ikinci şeyde el-validetu. Valid baba, valide anne. Kitaba ana ve babadan başlaması bile çok enfes bir başlangıçtır. Bunların ikinci kelimelerinde yazmış. El-validu aynı zamanda el-ebu. Eb de baba demek. Biz bu eb kelimesinin çoğulunu daha çok kullanırız. Aba ecdat deriz bak. Aba ecdat. Ecdat da ced kelimesinin çoğulu. Ced dede demek. Burada yok da. Fakat bu kelimeleri biz kullanıyoruz. Ecdadı bilmeyen mi var Türkiye'de? Ecdadımız diye konuşuruz bunu. O ceddin çoğulu. Aba ve ecdadı yani babaları ve dedeleri demek. İşte bu eb kelimesinin çoğuluymuş o. Valide aynı şekilde anne. Onun muradifi de el um. Um da aynen eb gibi anne demek. Şimdi bu kelimelerin hepsinin Kur'an'da nerede, nasıl geçtiğinin hepsini tespit ediyoruz. Ama şimdi bir program bulamadığımız için size o ayetleri yansıtamıyoruz. Önümüzdeki derslerde o programı da bulacağız. Mesela valid kelimesi Kur'an'da hangi ayette geçiyor? Bunu hemen o mealden bulup ekrana yansıtacağız inşallah. Önümüzdeki derslerimizde bunları yapacağız.
Çünkü Arapça öğrenmemizden maksat Kur'an'a nüfuz etmektir. Gördüğümüz her kelimeyi Kur'an'la test edeceğiz. Hangi tiplerini kullanmış Kur'an? Tekil olarak mı kullanmış, çoğul olarak mı kullanmış? Bunları hepsini göreceğiz. İkinci sıraya bakalım. El-eh, ehu. Kardeş demek. Biz yıllarca Uhuvvet Risalesi okuduk. Bu kelimeden geliyor işte. Onun mastarı. Kardeşlik demek. Uhuvvet. Erkek kardeş, eh. Araplar birbirlerine sorarken keyfe ehi, keyfe ehi. Kardeşim nasılsınız? Biraz sonra mülkiyet zamirlerinde de göreceğiz onu. Uht da onun kız kardeşi. Bunların her ikisi de Kur'an'da var. Ve hem de nerede? Mirasın taksim edildiği ayetlerde daha çok. Kardeş ve kız kardeş. Ve bunların çoğulları. İhvan mesela. Ehun çoğulu ihvan. Uhtun çoğulu ehevat. Şeyde de görürsünüz bunları. Dualarda da görürsünüz bunları. Hoca Efendi'nin hazırladığı dua kitaplarında bunların hem müfretleri hem çoğulları çok geçer. Devam ediyoruz. El-hisanu at. Ama erkek at. Bizim Türkçe'de aygır dediğimiz at. El-ferasu kısrak. O da dişi at. Bunlar bazı kelimeler, yani günlük etrafımızda mevcut olan ister hayvanat, ister bitkiler, ister cemadat, bunların hepsi Kur'an'da olmayabilir. Gayet normal yani. Arapçada 1 milyon kelime var.
Kur'an'da 80 bin kelime var. O da 20 bin kelimenin farklı versiyonlarıdır. Yani her kelimenin, bu kitapta yazılan her kelimenin Kur'an'da karşılığını bulamayabiliriz. Olmayabilir yani. Şimdi bunların hepsinde ortak bir şey görüyorsunuz. Nedir o? Her kelimenin başında bir elif lam takısı var. Bu İngilizce'deki the gibi. T-H-E. The. Bir kelimenin başında elif lam varsa o kelimeyi belirlemek için gelmiştir o. Biz buna marife diyoruz. Arap gramerinde başında elif lam takısı olan bir kelime marifedir. Yani bilinen bir şeydir yani. Eğer o elif lam takısı yoksa sonunda tenvin gelir, o da bilinmeyen bir şeydir. Ona da nekire diyoruz. Nekire bilinmeyen bir şey. Herhangi bir baba diyecekseniz validun diyeceksiniz. Validun. Kur'an'da bu şekilde de kullanılıyor. Ebun diyeceksiniz. Herhangi bir baba ise, bilinmeyen bir baba ise. Validetün diyeceksiniz. Bak elif lam yok. Elif lamın olmadığı yerde kelimenin sonuna tenvin geliyor. Ummun mesela. Herhangi bir anne. El-Hisanu da öyle. Bilinen bir attan söz ediyoruz. Bilinmeyen sahipsiz bir atsa o hisanun. Başında lam-ı tarif olmaz. Bunu da kafanıza not edin veya önünüzdeki defterinizde not alın. Elif lam takısı Arapçada kelimeyi marife yapar, yani belirli hale getirir. Onun olmadığı zaman da kelimenin sonuna tenvin gelir. Devam ediyoruz. Kur'an'da en çok kullanılan kelimelerden bir tanesi de inde. İndehu, indehum gibi çok görürsünüz. Ayet-el Kürsü'de hemen bakın. Men zellezî yeşfe'u indehu. Kim onun nezdinde şefaat edebilir? Eder. İlla bir izni. Yani kimse edemez. Ancak onun izniyle demek var. Her gün okuduğumuz Ayet-el Kürsü'deki bir kelime bu.
Bunun önüne bir ya getiriliyor. Şimdi biraz sonra şeyde de göreceğiz, tabloda da. İndi benim yanımda. Türkçe'de kullanıyoruz bunu bak. İndimde, benim indimde. Benim nazarımda demek yani. Benim nezdimde. Benim indimde. İnde bu işte. Bakın kelimeyi biraz diriltiyoruz, Arapça olduğu ortaya çıkıyor hemen. Onun için de bunu kullanırken bizim bunu çok kısa sürede hatırlamamız kolaylaşıyor. İndehu da onun yanında demek. Hu zamiriyle onun yanında. Peki bir alta bakıyorsunuz. El beytu. Az önce verdiğimiz misal. El beytu. Beytullah. Ev. Fi ve B, D da manasında. Bunlara harf-ı cer diyeceğiz. İsmin hallerini belirten edatlar bunlar. Fiillerden sonra tümleçlerin yani mef'ullerin başına gelir ve onları zaman olarak, mekan olarak nitelendirir. Kâne, Kur'an'da en çok kullanılan kelimelerden bir tanesidir bu. Kânallâhu alîmen hakîmâ ve kânallâhu bi kulli şeyin alîmâ gibi fiil olarak, hani üstadımız kafnun fabrikasında icat edilir her şey diyor ya. Bu kafnun fabrikası bu işte. Kâne, oldu, idi. Bazen de imiş, olmuş manalarına geliyor. Yüzlerce var Kur'an'da bundan. Ama ayetlerde bunları gördüğümüz zaman bunlar artık bizimle konuşmaya başlayacak.
Parantez içinde mimin olmasının şeyin hikmeti nedir abi?
Kitabın alt sayfasında onun notunu düştük. Arapçada Rusça gibi, hatta Fransızca'da da varmış. Ben Fransızca bilmiyorum.
Erkeklik ve dişilik gibi bir mesele var Arapçada. Bu sadece gerçek manada erkek ve dişilik insanda, hayvanda olduğu gibi eşyada da erkeklik ve dişilik söz konusu. Müzekker ve müennes diyoruz biz bunlara. Müzekker erkek, müennes dişi. Onun için kelime, fiil veya isim eğer müzekkerse onun önüne m koyuyoruz. Müennes ise onun sonuna da peltek f koyuyoruz. Müennes'teki f'yi koyuyoruz. Yani ikisinin de baş harfi m olduğu için, mim olduğu için birine müzekkere mim koyuyoruz. Müennese de f koyuyoruz.
Ama ben abi yukarıdaki örneklerde de vardı ya, neredeydi o örnek? Mesela erkek kardeş ehu, kız kardeş uhtü, bu t. Valide, valid erkek baba, valide tü, hani anne olmuştu. Dolayısıyla ondan dolayı ben buradan T'yi görünce bu kânenin erkek, bu T kânetinde hani dişi olduğunu,
Sezdin.
evet.
Doğrudur. Doğrudur. Yani yukarıdakilerin hepsi isim olduğu için isimlerde bir yuvarlak ta getirdim mi müennes oluyor. Çoğunlukla. Ama hiç o ta olmadan da müennes olan kelimeler var. Mesela hepinizin bildiği şems. Güneş yani. Güneşin Arapçası şems. Şems kelimesi müennestir. Ama hiç yuvarlak ta yok arkasında. Mesela bunlar semai müennes diyoruz bunlar. Arap bunları böyle kullanmış, böyle de kalmış. Arapça kadim bir dildir. Yani bu diller grubunda Hami, Sami dilleri var ya, onlardan Sami dil grubuna mensup ve 1000 yıldır Arapçaya gramer maddesi ilave edilmemiştir. Ve bu Arapçayı da Kur'an kolluyor. Bak, Kur'an muhafaza ediyor bunu. Yoksa şimdiye kadar öteki diller gibi belki de darman durman olmuştu yani. Ama Kur'an'ı Allah koruduğu için Kur'an'ın sayesinde Arapçada korunuyor. Ne demek bir dilde 1000 yıllık bir geçmişte hiçbir yeni gramer kuralı yok. Her şey bitmiş. Böyle bir dil, Kur'an'a dayalı bir dil, kimsenin oynayacağı bir dil olamaz ki.
Evet, kâneden sonra hemen onun karşısında sabah ve akşam var, altlı üstü bak. Türkçe kullandığımız kelime sabah. Mesa da o da kullandığımız bir kelime. Sabahan ve mesaen. Ve Arap dünyasında kişiler selamdan sonra sabahkumul hayır derler. Cevaben sabahan nur derler. Yani bizim günaydın dediğimiz gibi sabah hayır. Yani sabahınız hayırlı olsun. Çok kullanılan bir kelime. Mesael hayır. Hayırlı akşamlar mesela. Akşamınız hayırlı olsun gibi. Kullanılan kelimeler. Bunlar da Kur'an'da var. Bunları da ayetler içerisinde size göstereceğiz ve onların üzerine yorumlar yapacağız. Şimdi şu tabloda gördüğünüz şeyde hisan kelimesi, yani at kelimesine iyelik zamirleri bitiştirilmiş. Arapçada biz bunlara mülkiyet zamirleri. Mesela birincisine bakın. Hisanuke, senin atın. Atınız yani. Hisanukuma, Arapçada bir de müennesliğin yanı sıra bir de tesniye var. Yani iki şahıs veya iki kişinin yaptığı iş de böyle bir tesniye ile anlatılır. Bizim dilimizde yok. İngilizce'de de yok. Tesniye yok yani. Birden fazlası çoğuldur. Ama burada iki varlığı anlatırken bir kalıp kullanacaksınız. Biz buna tesniye diyoruz. Hisanukuma, ikinizin atı ve hisanukum, sizin atınız. Şimdi buna yukarıdaki kelimelerden örnek verecek olursak mesela validuke, babanız. Validukuma, ikinizin babası. Validukum, sizlerin babası. Sizin babanız yani. Veya beyt kelimesini koyun oraya. Beytüke, senin evin. Beytükuma, siz ikinizin evi. Beytükum, sizin eviniz. Şimdi bunlar bir sonraki derste hep önümüze çıkacak. Kullanacağız bu kelimeleri.
Bir de yukarıda müennes ve müzekker dedik ya, bakın hemen karşımıza çıktı. Hisanuke erkek, hisanuki bayan. Bir bayana senin atın diyeceğin zaman veya senin evin diyeceğin zaman o kafı esre hale getiriyoruz. Hisanuki, kalemuki mesela. Kitabuki. Bayana diyoruz ki senin kitabın, senin evin, senin atın. Tesniyesi değişmiyor bakınız. Hisanukuma, siz ikinizin atı. Bay bayan, aynı. Hisanukunne, bayanların, yani bayanlara diyoruz ki sizin atınız. Sizlerin yani. Hisani benim atım. Kalemi benim kalemim. Beyti benim evim. Rabbi benim Rabbim. Kur'an'da dualarda çok kullanılır bu. Dini benim dinim gibi.
Abi senin de dişil eril ayrılıyor ama benim derken dişil eril ortak.
Aynen.
Tamam.
Yani mütekellim dediğimiz konuşan tekil de olsa, çoğul da olsa bay bayanda değişmiyor. Yani bir bayan da diyor ki beyti. Erkek de diyor ki kalemi. Bir ya ekliyor ya benim oluyor o. Veledi benim oğlum. Uhti benim kız kardeşim gibi. Hesanuna bizim atımız bak. Bayan da aynı şekilde söylüyor bunu. Beytuna diyor. Bizim evimiz. Kalemuna bizim kalemimiz. Evladuna bizim çocuklarımız. Veledin çoğulu evlat. Bak biz veled kelimesini çok kullanmayız veya kullanırsak kötüye kullanırız. Veled. Yaramaz çocuklara söylenir bunu. Halbuki Arapçada veled evlat demek ya. Biz çoğulunu kullanıyoruz, tekilini kötü işte kullanıyoruz. Ama veledin çoğulu olan evladı da rahatlıkla kullanıyoruz. Evladım diyoruz mesela. Bu benim evladım. Halbuki bir tane. Çoğulu tekil yerine kullanıyor. Evet. Şimdi arkadaşlardan istirhamımız önümüzdeki derse kadar bu ellerindeki bu kitaba bakıp, çalışıp, inceleyip, irdeleyip, kafalarına takılan soruları yazıp bize soracak. Biz burada bunları tekrar okuyacağız birlikte ve bunların ayetlerdeki karşılıklarını inşallah programı çözebilirsek bunları da göstereceğiz.
Evet, hepinize teşekkür ediyoruz.